Arkadaşlar bugün hepinizin çok sevdiği o bölümün devamını getiriyorum. Nasıl yapacağınızı bazılarınız görmemiş, o yüzden tekrar aynı videodan bir tane daha çekiyorum ama farklı karakter yapıyorum. Hadi o zaman başlayalım. Hemen ben size şöyle görün diye normal. Kendi karakterim olayım. Bakın arkadaşlar, bu vücudunuzu böyle yapmalısınız. Bilmeyenler için böyle yapın. Ben saçımı sizin için çıkarıyorum. Sonra bakın arkadaşlar, şöyle yapabiliriz. Şiks boş istiyorsanız ve Şiks sizin yüzünüze olmuyorsa bakın göstereyim hatta Şiks'i. Şiks. Şiks. Şiks yazınca bu yüzden yüzlerden çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bu Şiks değil yani arkadaşlar. Bakın bu da Şiks. Tam olmuyor. Gördünüz mü? Bu yüzler tam olmuyor bana. Şiks boş yüz istiyorum diyorsanız o değişti. Boş yüz. Tam Şiks denemez. Bakın şimdi arkadaşlar. Önü biraz oval. Şiks'e benziyor yani. Arkadaşlar, Şiks boş yüz dediğin zaten böyle olmalı. Bakın içi, yüzümün içi de gözüküyor. Bakın yani. Şöyle şu Şiks'i kaldırayım. Gördünüz mü? Yani çok iyi bu. O kadar iyi bir fırsat vermişler ki bize. Biz bunu yıllardır görmüyormuşuz. Arkadaşlar bir şey demiyorum. Sinirlendim kendi kendime. Şiks gülen boş yüz. Şiks. Aa, Şiks gülen boş yüz. Gülen dedik de şimdi boş yüz. Bakın arkadaşlar, bu Şiks'miş. Ama oyun yapanın burada hatası var. Bakın. Hatasını da bulduk. Hatasını da bulduk. Onun yapımcısının hatasını da bulduk. Hatasını da bulduk.
Bakın arkadaşlar, bir de şunu çıkarayım. Ee, nerede ben bir şey göremiyorum. Yani iyi. Gördüğünüz gibi iyi de. Şimdi buna bazı yüzler olmuyor. Boş yüzler. Ee, gülen yüz, no kafa yazalım. No kafa yazıdan şey yaptım. No kafa yazdım şimdi. Yaptığınız oluyor mu şimdi hiç? Neyse arkadaşlar, şöyle şiks yaptım. Bakın boş yüz isteyenler için şiks. Normalde ben şiks değilim. Ama şiks'in bu tarafını da sevmiyorum. Bana olmuyor. Neyse. Şimdi buraya saç yazıyoruz. The saç yazarsak. The ses Allah Allah. Heh, hiçbir şey bitmedi. Hiç şaşırmadım ben. Yeşil gözlü. Yeşil gözlü yüz. Yeşil gözlü yüz. Allah Allah. Şundan ben çok takıyordum arkadaşlar. Şunu. Anime. Anime yapalım mı? Yorumlara bekliyorum. Anime diyenler. Yoksa havalı diyenler. Tıt tı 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 tı. Bu sefer havalı yapıyoruz. Havalı yazacağım ama. Bakın. Şununki gibi istiyorum ya. Havalı. Güzel. Bakın benim istediğim yüz işte bu. Bin bir türlü yüz takayım. Durun arkadaşlar. Ben bir zaten yaptığım hiçbir şey yok. Devam edebiliriz. Farklı farklı sevdiğim yüzlerden takacağım. En güzel hangi yüz olursa Hı. Bu yüzü biliyorum. Tamamdır. Şimdi bu ve yeşil gözlü gözlü tatlı kız yüzü. Yeşil göz. Green. Evet. Herhalde bu şey daha güzel olur. O zaman da şey oluyor biraz. Aa, anime mi Allah Allah? Ben senden anime mi sordum? Allah Allah. Oo. İşte bu olabilir. İstediğim yüzlerden de bu da kamuflaj olmuş gibi, Allah Allah. En güzel yüz yazıyor. En güzel yüz. Bakın şıksa bu daha çok oluyor. Hmm. Hmm. Hepsi bunların şey. Hangisini seçsem bilmiyorum. Bu güzelmiş biraz. Bu iyi bence arkadaşlar. Havalı. Güzel yazalım. Havalı, güzel. Aslında buna K-pop yazacaksınız. K-pop. K-pop'ta neler çıkıyor. Ben bir keresinde deneme olarak yazmıştım. <laughs> Ne çıkacak diye merak ettim. Güzel şeyler çıktı.
Yarısı. Yarısı. Be mavi yarısı e, ten rengi yarı yarısı. Şunun kiki gibi bakıyorum arkadaşlar. Öyle çok yok herhalde. Derken çıktı bir anda önüme. Bu yüz mü şimdi? Saç mı? Oo, bu, bu arkadaşlar. Şimdi asıl konuya geldik. Üst alt takım yapmak. <laughs> Bu biraz işimizi uğraştıracak. Şimdi buradan bence çok güzel oldu arkadaşlar. Boyumuzu da bir de minik gösterdi biraz. Güzel oldu bence. Ece. Milyoner ya. Milyoner yazmış. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Bay bay.